Açık Açık programının bu haftaki programını Denizli'den çekiyoruz. Neden Denizli'de çekiyoruz? Çünkü Oniki platformu Denizli'de. Bu hafta konuğumuz, konuklarım daha doğrusu yine Oniki platformun kurucularından, kurucu ortağı Ziya Kızıltan. Ziya hoş geldin.
Hoş bulduk Murat Bey.
Hem de Denizli'ye hoş geldiniz ayrıca.
Evet, hepimiz, siz de Denizli'ye hoş geldiniz.
<laughs> Hoş gördük. Ve Mustafa Sönmezay, Comio Dijital Pazarlama kurucusu. Sen de hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Aslında sen Denizli değilsin ama.
Ben Bursalıyım.
Evet. Şimdi onu soracağım.
Bursa'dan.
İzninle Ziya, Mustafa'dan başlayalım.
Tabii lütfen.
Şimdi Mustafa sen niye bu 12'nin peşinden koşup geliyorsun her yere? Derdin ne?
<laughs> Şimdi önce...
Bunu niye böyle soruyorum? Şunun için işin esprisi bir yana. 12'nin herhalde en çok faydasını gözlemleyen kişilerden birisin.
Evet.
Niye o zaman Denizli'desin?
Niye Denizli'deyiz? Daha önce de Ankara'daydık, Bursa'da beraberdik. Birinci ve ikinci İstanbul'da da beraberdik. Antalya'da talihsizlik oldu, son dakika gidemedik. Dolayısıyla serinin sadece iki tarafını kaçırdım. Kayseri ve Antalya'yı kaçırdım. Niye geliyoruz? Çünkü birincisi gerçekten zaten çalıştığımız veya çalışma ihtimalimiz olan markaların burada olduğunu görüyoruz. Ama stand olarak, ama konuşmacı olarak, ama katılımcı olarak zaten onlarla bir diyalogumuz var. Diyaloglarımızı tekrar tazeliyoruz. Bu birinci faydamız. Ben bunu tabii ki bir ajansın kurucusu, kurucu ortağı olarak söylüyorum. Bir ajans kurucusu veya kurucu ortağı niye burada oluru söylüyorum. Paydaşlarımız burada, onları görmeye geliyoruz, kontaklarımızı tazeliyoruz. Varsa ki sabahtan beri yapıyoruz. Süreç içerisinde bazı eksiklikler, gecikmeler varsa, abi sen bunu niye yapmadın, biz niye geciktik, sizden haber bekliyorum tarzında kendi işimizi aslında güncelliyoruz. Diğer taraftan cebimize minimum 12 tane kartvizit koyma ihtimalimiz var. Sabahtan beri ben de işte eşleşmeler yapıyorum. Denizli'ye gelmişken masraflarımız çıksın. <laughs> Sabahtan 3 tane 4 tane görüşme yaptım. Dolayısıyla burada zaten halihazırda bir müşterimiz var. Bir müşteri ziyareti de yapıyoruz. Dünden geldik, o ziyaretimizi tamamladık. Burada yeni müşterilerle tanışma şansımız var. Paydaşlarımızla kendimizi güncelliyoruz ve dostlarımızı görüyoruz. Ardından da böyle güzel bir etkinliği tamamlayıp evimize dönüyoruz. Şimdi bu faydayı görmemiş olsak tabii ki kalkıp Denizli'ye gelmeyiz.
Şimdi peki bu fayda kısmını biraz somutlaştıralım mı?
Hı hı.
Şimdi 12'li platformun başladığından bu yana İstanbul, işte bir Bursa, Antalya talihsizlik var.
Evet.
Ama onun haricinde Tüm etkinlikleri şey yapıyorsun. Aslında en iyi deneyimleyen sensin. Bunu somutlaştıracak olursak böyle müşahhas örnek bir en çok dikkatini çeken işbirliğin mesela nasıl oldu?
Şimdi en basiti Bursa'da evimin ve işimin çok yakınında bir e-ticaret müşterisiyle hiç karşılaşmamışız. Ben duymamışım. O bizi duymamış. Bir de bir masa etrafında karşılaştık.
Kapı komşu.
İş yeri evime 200 metre bile mesafede değil. Tanıştık. Onun bir ajansa ihtiyacı var. Bizim müşteriye ihtiyacımız var. Konuştuk. Şu an halihazırda çalışıyoruz. Müşterimiz oldu. Ve çok ciddi bir diyalogumuz oldu. Farklı girişimlerle ilgili yardımcı oluyoruz. Yani çok somut örneğini Bursa'da örnek verebilirim. Yakınımızdan. Yani belki de haftada bir önünden geçtiğim iş yerini bilmediğim bir markayla şu an tanışıyoruz. Ve hatta çalışıyoruz. Fatura kesiyoruz, yardımcı oluyoruz. Şimdi diğer taraftan baktığımızda şu güzellik var. Artık tabii alıştık bu duruma ama şimdi Denizli'ye gelmişiz. Bilmediğimiz bir şehir güya ama bir de bir masaya oturduğumuzda sabah da denk geldik. Ajans hizmeti isteyen bir markayla karşılaşıyorsunuz. Yani zaten sizin bütün arayışınız bir müşteri ya da bir marka çalışması ama karşınıza gelen ilk kişi ve sizi arıyor. Hani normal bir tanıştırmanın dışında evet öyle mi değil. Birebir masaya oturduğunuzda artık biliyorsunuz ki karşınızdaki sizi arıyor. Ya biz bunu yaşayarak ve deneyimleyerek artık Oniki'nin bize bunu sağladığını biliyoruz. O yüzden Bursa'dan çıkıp yola geldiğimizde diyorum ki en azından önüme çıkan bir kişinin bizi aradığını biliyoruz biz. Bu özgüvenli ve rahatlıkla geliyoruz. Hani belirsizlik ortamı yok. Gidip de kimle tanışacağız, kimle görüşeceğiz diye bir belirsizliğimiz yok. En kötü Oniki eşleşmenin işte kahve molası, dostlarla sohbet tarafında yarısını kaçırsak bile 6 görüşme yapsak demek karşımıza bizi arayan, ajans arayan, bizden hizmet almak isteyen birilerini görürüz. Emin oluşuyla geliyoruz. Bence en güzel tarafı bu. Ve karşılaşma yaptığımızda da evet gerçekten hizmetinizi daha söylerken ben bunu istiyorum diyen bir kitleyle karşı karşıya kalıyorsunuz. En güzel tarafı bu.
Peki bir de tersten sorayım soruyu. Şimdi bu kadar gözlem yapıyorsunuz, deneyim yaptınız. Karşı tarafta ilk defa deneyimlerden edindiğin intiba veyahut da gözlem mesela dikkatini çeken.
Herkesin aslında şaşırdığı nokta gerçekten aradığı ihtiyacını karşısında bulma durumu. Yani bence ilk defa gelen de bundan şüphe ederek geliyor. Gerçekten benim girdiğim bilgilerle karşıma birisi mi gelecek diye bir aslında merak ve şüphesi var. Biz artık alıştık bunu çok farklı yerde deneyimlediğimiz için ama masaya oturduğunuz zaman bir de bir evet Mustafa Bey ben de sizi arıyorum dediği için o gözündeki şaşkınlık aslında başlangıçta belki onu beklemiyordu ama gerçekten akıllı ve yapay zekanın doğru çalıştığını görünce doğru yerde olduğunu bence hissediyor herkes.
Şimdi son soruda başka bir şey soracağım. Ziya'ya döneceğim ama o arada sorunun ipucunu vereyim.
Oniki'den doğru bir şekilde istifade etmek isteyen kişiye tavsiyelerini soracağım.
Tamam, hazır.
Çok iyi. Çok doğru birine. En doğru kişiye.
Evet, çünkü deneyimlemiş birinin bunu aktarması kadar kıymetli bir şey olmaz.
Evet. Kesin.
Peki Ziya, niye Denizli'ye geldik biz?
Evet. Ya, hı hı.
Denizli imalat sanayinde olan bir ilimiz. Orta segmentte imalat sanayi, yüksek teknoloji üretmeyen ama imalat sektöründe varan ve tekstil konusunda çok ciddi markalara ürün...
Türkiye'de sabah başkanlarımız söyledi. İhracatta Türkiye 8.si.
Efendim?
İhracatta Türkiye 8.si.
Evet, güzel rakam.
Şöyle diyeyim, ona ben şöyle katkı vereyim. Türkiye'nin ilk 10 ihracat yapan illerinden bir tanesi. Yani gayri safi milli hasılaya katkı veren illerden bir tanesi diyelim.
Evet. Aynen.
Niye o zaman Denizli? Yani bunlardan dolayı mı yoksa başka bir kerameti demeyeceğim, başka bir nedenleri vardır muhtemelen.
Yok. Aslında nedenlerden en önemlisi bu baktığımız zaman. Zaten Denizli deyince tekstil, üretim, taş, mermer, bir yandan da kablo akla geliyor. Şimdi taş mermer tarafı da e-ticaret ve e-ihracatta kendini konumlandırmış vaziyette. Hatta bu metal çerçeveler olsun, hediyelik eşyalar olsun artık e-ihracata yönelik özel ürünler, özel seriler çıkartmaya başladı. Çünkü ciddi anlamda globale bir e-ihracat yaptıkları bir pazar var. Denizli zaten ticaretin üretimin merkezlerinden biri. Etkinliğimizin serisi de e-ticaret, e-ihracat olunca Denizli gelmemiz gereken önemli noktalardan biri oldu. Sağ olsun burada da hiç karşılaşmadığımız şöyle bir durumla karşılaştık Murat abi. Her şehirde bize ticaret odası sağ olsun başkanlarımız liderlik ediyor birçok konuda. Arka taraftan da tüm STK'larımızın desteklerini almaya gayret ediyoruz. Denizli'deki bütün yelpazedeki farklı farklı tüm STK'larımız tek bir hedef için bir araya geldi burada. Baktığımız zaman 8, 9, belki 10, yanlış söylüyor olabilirim, 10 tane STK'mız Denizli'ye sağlayacağımız faydayı, Denizli ekonomisine, e-ticaretine, e-ihracatına yapacağımız o katma değeri görünce dediler ki biz sonuna kadar arkasındayız dediler. Sağ olsun hepsi ciddi anlamda destekledi ve bugün biz fizikselde açılırken salonda arkadaşlar ayakta kaldı. 450'nin üzerinde kayıt aldık. Online'da da 400'e yakın bir kayıt vardı. Ciddi bir ilgiyle, teveccühle karşılaştık ve buraya katılan hem Denizli markalarıyla hem de İstanbul'dan gelen, farklı şehirlerden gelen markalarımızla konuşuyorum. Herkes çok memnun. Çünkü herkes aslında yani her şey var. Denizli'de de var, Bursa'da da var, Ankara'da da var. Çözüm üreten de var, çözüm arayan da var ama bir türlü bir araya gelemiyorlar. Zaten iş hayatındaki problemlerden de bir tanesi bu. Yani ben ürün satıyorum, benim ürünümü alacak müşteri var fakat ben onunla bir araya gelemiyorum.
Ya da benim bir çözümüm var, onu kullanacak biri var, bir firma var, bir türlü bir araya gelemiyorum. Böyle bir durum var. İşte biz Oniki tarafında geliştirdiğimiz bu yapay zeka destekli insanları ve firmaları eşleştiren bu algoritma ve platform sayesinde bu problemi çözüyor. Ve basitçe şunu söyleyebilirim, bütün firmalara, bütün katılımcılara paradan daha değerli bir şey kazandırıyoruz. Şimdi para zaten kazanıyorlar. Oniki'ye katıldıklarında en kötü kazanacakları şey para olur. Ama biz onlara zaman kazandırıyoruz. Çünkü ne kadar varlıklı da olsalar, zengin de olsalar bir günü, bir dakikayı, bir saniyeyi bile satın alamazlar. Öyle bir şey oluyor ki belki 6 ay içinde tanışabileceği firmalarla Mustafa Bey ve diğer arkadaşlar bir günde tanışıyor. Bu ona müthiş bir zaman sağlamış oluyor.
Peki şimdi Denizli Türkiye'de ticari kültür anlamında belli bir noktada olan, yani geldiğinizde burada ticaret yapmak istediğinizde sizi kimse yadırgamaz. Ticaret olarak karşılık bulursunuz. Yani bir Kayseri'nin ticari kültürü vardır, Denizli'nin bir ticari kültürü vardır, memleketim Hatay'ın bir ticari kültürü vardır. Yani belli böyle kültürü olan iller vardır. Bunlardan bir tanesi de Denizli. Peki sizin Denizli'de Oniki'nin karşılığını tam olarak böyle evet ya hissettim dediğiniz bir nokta mı?
Murat abi, Denizli bizi arıyormuş. Biz de Denizli'yi arıyormuşuz. Biz şu anda ekonomik duruma, bu siyasi duruma müsait olmamasına rağmen, çünkü gündem çok yoğun gerçekten baktığımız zaman, bu tarz bizi negatif etkileyecek durumlar olmasına rağmen bugün burada 450'den fazla katılımcının gelmesiyle aslında birbirimizi aradığımızın kanıtıdır bu, ortaya çıktı.
Evet.
Denizli'deki birçok STK bizim yapmış olduğumuz bu B2B eşleşmelerinin manuelini yapıyor zaten. Yapıyormuş. Biz onlarla Oniki'yi anlattığımızda dedik ya, biz bu modele zaten çok inanıyoruz. Biz iş insanlarını bir araya getirmek için dernekler olarak, federasyonlar olarak böyle bir algoritmamız, teknolojimiz, uygulamamız yok ama biz bunu Excel'lerle kendi aramızda eşleşmeler yapıp, işte speed networking dediğimiz eventler düzenleyip 50 kişiyi diğer bütün 50 kişiyle zaten tanıştırıp ticarete destek olmaya gayret ediyoruz. Bu tam böyle bizim aradığımız konsept dediler ve aslında önümüzdeki ay seçim dönemi. Yani şu anda bütün şehirlerimizin, tüm STK'ların gündeminde seçimle alakalı konular, toplantılar falan olmasına rağmen bugün de mesela Denizli'de çok önemli farklı toplantılar da vardı. Fakat burada 450'nin üzerinde insan vardı. Hatta başkanlarımız da şaşırdı. Ya Ziya Bey, itiraf ederiz yani biz bu kadar katılım olacağını düşünmüyorduk dedi. Çünkü bizim değer vaadimiz bir konferanstan, bir kongreden, bir zirveden çok öte. Bunu da şöyle bir örnekle ispatlayabiliriz aslında. Tespiti netleştirebiliriz. Mesela bizim bir sonraki etkinliğimiz Bursa'da olacak. 22 Haziran'da yine Mustafa'nın ve oradaki Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın desteğiyle olacak. Muhtemelen biz önümüzdeki hafta Bursa etkinliğinin bilet satışlarını ve kayıtlarını açıyor olacağız. Fakat konuşmacılar belli değil.
Sponsorlar hepsi net değil. Lokasyonu muhtemelen koyarız. Buna rağmen etkinliğin biletleri satılmaya başlıyor Murat abi. Yani bir konferansa katılmadan önce neye bakarsınız? Ben düşünüyorum. Ya bir lokasyon, tarih, konuşmacı, sponsor ne dinleyeceğim? Bizde bunlar olmadan sadece tarihi ve şehri koyduğumuzda bilet satışları gerçekleşiyor. Çünkü Oniki'yi Mustafa gibi takip edenler şunu fark etmiş durumda. Evet, konuşmacılar önemli, markalar önemli. Zaten en doğru konuşmacıları, markaları getirmeye gayret ediyoruz ama benim bu etkinliğe katılıp katılmamama neden olacak asıl şey onlar değil. Asıl şey benim bu etkinlikte en doğru 12 kişiyle tanışabilme ihtimalim. Onlarla iş yapabilme, benim müşterimin olması, ben onlara belki müşteri olacağım, kendi işimi ve hayatımı kolaylaştıracağım. Birbirimize fayda sağlayacak olma ihtimali. Çünkü diğer konferanslarda bunu bulamıyorlar Murat abi.
Doğru söylüyorsun. Peki bu zamana kadarki yaptığınız Oniki etkinliklerinde illerde oradan bir takım veriler, sonuç anlamda verilerden kastım.
Evet.
Yani buradaki görüşmelerden çıkan sonuçları size çok yansımasa da, yani sizi çok bağlamıyor olsa da bir gözleminiz, bir şeyiniz vardır artışla ilgili.
Evet.
Yani bu katılanların kendilerine yarattığı değerle ilgili belli bir volüm yakaladıkları gözlemliyorsunuzdur. Denizli'de nasıl bir beklentiniz var?
Şimdi ileride biz o tarafı da ölçmek istiyoruz Murat abi. Şimdi biz burada bütün etkinliği aslında ölçülebilir, verimli ve keyifli bir hale getiriyoruz bu teknoloji ve konseptle. Fakat etkinlik anını ölçüyoruz şu anda. Salonda kimler var, kimin neye ihtiyacı var, kimleri tanıştırmamız lazım, kaç tanışma oldu, online'da kaç kişi tanıştı gibi rakamların hepsini ölçüyoruz. Fakat devamını da ölçmek için geliştirmeler yapmak istiyoruz. Örneğin burada mesela yaklaşık 8.000 ile 10.000 arasında B2B görüşme gerçekleşecek bugünün sonunda toplamda. Bu görüşmelerden kaç paralık ticari değer oluştuğunu ölçmek bizim hedeflerimizden bir tanesi. Çünkü o zaman bu soruya diyeceğim ki size, Murat Bey diyeceğim, 6 ay önce Bursa'da bir etkinlik yaptık. İşte şu kadar kişi katıldı, 150 milyonluk ticari değer çıktı bir etkinlikte diyeceğim. Şimdi bize ufak ufak kulağımıza gelmeye başladı bu rakamlar. Mesela Antalya etkinliğimizde sponsor markalarımızdan bir tanesi 6 dakikalık o tanışma toplantısında 16 milyonluk bir satışı kapatmak üzere. Bu sadece bir tanesi. Bunun gibi bir sürü milyonluk iş birliktelikleri, ticari değerler var. Tahminimi soracak olursanız, yani bir etkinlikte bizim 8.000 tane B2B'miz gerçekleşiyor. Tabii ki aralarında örneğin daha düşük ticari değere sahip işler çıkıyor ama bunu yeküne vurduğumuz zaman daha büyük bir potansiyel. Neden? Çünkü mesela ben Mustafa Bey ile eşleşiyorum. Mustafa Bey bir dijital pazarlama ajansı. Ben ondan hizmet almaya başlıyorum. İşte 10 lira, 15 lira, 20 lira neyse aldığım hizmete göre bir fatura ödüyorum. Bu ticaret aslında 15-20 bin liralık bir ticaret değil. Mustafa Bey benim işimi, aylık ciromu 500 bin liradan bu sefer 1 milyona, 2 milyona, 3 milyona çıkartıyor. Ya yansımasına baktığımız zaman yani ben yüz milyonlarca liralık her etkinlikte ticarete bir katma değer sunduğumuzu düşünüyorum.
Anladığım kadarıyla bu ilerleyen zamanlarda da ölçüyor olacağız.
Evet.
Bu verileri de veriyor olacağız. Evet Mustafa.
İpuçları.
Bir Oniki'ye katılan kişiye, ilk defa katılacak olan kişiye tavsiyen nedir? Yani nasıl bir yol izlesin ki buradan çok doğru ve verimli sonuçlar elde edebilsin?
Şimdi birincisi bence her şehirde birinci tur tamamlandıktan sonra ikinci defa Oniki geldiğinde katılanların bence verimi daha farklı olacak. Çünkü bugün buraya gelen ilk defa katılanlar da biraz böyle şaşkınlık içerisinde, böyle bir şey beklenmiyor veya beklemedikleri bir ortam. Ama birincisi çok hızlı bir şekilde katılımcılar kendilerini ve işlerini tanıtmaya başlıyorlar. Çünkü o 3 dakika hep antrenmanlı hale geliyor ve hızlı bir şekilde anlatmaya başlıyorlar. Ben hizmet sağlayıcı bir marka temsilcisi olarak önce karşımdakini dinlemeye odaklanıyorum. Ne istiyor, ben ne sunabilirim? Benim taktiğim burada bu. Ama anlattığı zaman da hemen kendimi, kendi işimi, referanslarımı ve ne yapabileceğimi anlatacağım cümlelerim de hazır. Çünkü zamanım kısıtlı. Bende böyle bir antrenman var, bir ipucu var. Fakat şunu da biliyorum. Hizmet sağlayıcı firmalar ya da bir ürün satıcı firmanın şunu düşünmesi lazım. Burada 12 tane görüşme yapılıyor. Dolayısıyla sadece ben yokum karşımdakinin karşısında. Yani ben bir yaklaşım sunabilirim ama yarın ya da sonrasında o yaklaşımı sürdürmezsem benden sonra görüşeceği bir ajansla bu hizmeti sonlandırabilir. Aslında benim ajans olarak rakiplerim de var burada. Onlar da o kişiyle tanışıyor olabilir. Teklifleşme sürecine giriyor olabilir. İşin özü, iş burada bitmiyor. İş burada başlıyor. Sonrasındaki sizin temasınızla ve işi devam ettirmenizle birlikte iş sonlanıyor. O yüzden hizmet satın almak isteyenler için de her ajansı ya da hizmet sağlayıcıyı dinleme şansı var. Aslında burası bir fuar gibi. Farklı kişilerden teklifleri veya fikirleri alabilecek durumdalar. Bizim için de hem müşteri fırsatı ama bize ben görüştüm diye bende kalacak diye bir durum yok. Hemen takip etmezsem işimi kaybedebilirim. Bir de bu hızlı aksiyonda sadece hizmet almak istemeyebilir. Sabahleyin bir görüşmede bana bir iş fikri sunuldu mesela. Ben böyle bir iş yapsam olur mu? Yani aslında şöyle bir iş yapıyoruz ama aslında sizi bulmuşken bizim yurt dışına bir ürün satma niyetimiz var. Hangi yolları ilerleyebiliriz? Yani bizim o hizmeti sunup sunmadığımıza bakmadan bir fikir tanışma veya fikir danışma sürecine döndü iş. Yani iş çok daha farklı yerlere de gelebilir. O yüzden ben her şehirde ikinci 12'ler olmaya başladığında çok daha hazırlıklı ve verimli görüşmelerin olacağını düşünüyorum. Çünkü biz bu sistemi öğrenmeye başladık şu anda.
Her şey ölçümlenebilir durumda olduğunu görmeye başladık.
Aslında hem siz sistemi öğreniyorsunuz hem de sistem sizi öğrenmiş oluyor.
Kesinlikle öyle. Bir de her şey ölçümlenebiliyor. Mesela yapılan görüşme puanlandığı için aslında her görüşmenin ne kadar iyi geçmesi gerektiğine bir ispat var. Sahneye çıkanın ne kadar lead toplayabileceği ve birinci soru, bu kişinin ve firmanın anlattığı ürünü almak ister misiniz? O evetler ne kadar yüksekse o kadar başarılısınız demek. Bu aslında hem katılımcı için, hem konuşmacı için, hem B2B'ye katılanlar için hep ölçümlenebilir ve daha iyisini yapmak adına bir aslında sonuç üretiyor. Diğer etkinliklerden bence biraz, hatta çok daha farklı tarafı bu. Herkes yaptığı ve konuştuğu her şeyle puanlanabilir durumda ve karşılığını alabilir durumda. En güzel tarafı bence bu.
O zaman sürekli sağlamak lazım katılımlarda.
Kesinlikle.
Özellikle ki tam kapasite verim elde edebilmek için.
Kesinlikle öyle.
Peki. Ziya, Denizli için son sözlerin, beklentileri karşılamışız anladığım kadarıyla.
Valla evet, Denizli herkesi gerçekten çok mutlu etti. Biz Denizli'ye tekrar gelmek istiyoruz. Bu sefer Denizli'de STK'larla görüştüğümüzde şunu gördük. Mesela Denizli'de üretim oldukça yüksek olduğu için o makine endüstrisi içerisinde de doğru insanların bir araya gelme ihtiyacı var. Tekstil tarafında da, tekstil üreticilerin arasında da doğru insanların bir araya gelmeye ihtiyacı var. E-Ticaret, E-İhracat etkinlik serisi devam ediyor ve Mustafa Beylerle Bursa'da şimdi bir ilki gerçekleştiriyor olacağız. Türkiye'de ilk kez bir şehirde ikinci kez Oniki etkinliğini yapıyor olacağız. Bir Anadolu şehrinde. Orası da Bursa olacak.
İnşallah.
22 Haziran aslında bize şunu gösterecek. Bundan 3 ay önce, 4 ay önce Bursa'daki yaptığımız o toplantının karnesini alacağız bir anlamda.
Evet.
Evet.
Bakalım onu göreceğiz. Yani o katılan insanlar Mustafa Bey gibi gerçekten bizim etkinlikten bir fayda görmüş mü? Gördülerse şu olacak. Hem kendileri gelecek hem de dostlarıyla gelmek isteyecekler. Şimdiden bize böyle bir talep var ama etkinliği lanse edip o bilet satışlarında, o etkinlik esnasında bunu da birlikte gözlemleyeceğiz diyorum.
22 Haziran Bursa'dayız anladığım kadarıyla.
Bursa'dayız inşallah.
Daha kalabalık bir Bursa'ya bekliyoruz.
İnşallah. O zaman Bursa'dan yine hep beraber birlikte olacağız.
Evet. Tabii.
İnşallah.
İnşallah. Son olarak eklemek istediğiniz var mı?
Teşekkür ederiz.
Katıldığınız için ben teşekkür ediyorum. Evet, bir Açık Açık programının daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşene dek esenlikler diliyorum.